Merhaba arkadaşlar. Excel'de işlerimizi nasıl daha kolay yapabiliriz serisinden yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi e, bugünkü e, konumuz raporların okunabilirliğini arttıran zebra tekniğinden bahsedeceğim. Zebra tekniği nedir? E, bir satır beyaz, bir satır gri veya renkli yazıcı kullanıyorsanız bir satır beyaz, bir satır e, sarı e, olmak üzere zebra şeklinde her bir satırın ayrıştı, gözümüzle daha iyi ayrıştırılabilmesi için ve yöneticilerimize verdiğimiz raporların yöneticiler tarafından daha rahat okunabilmesi için zebra tekniğiyle satırları e, renklendirmemiz gerekir. Tabii bu göz problemi olmayanlar için, yani göz problemi olmayan ve dikkat dağınıklığı olmayan kişiler için pek de gerekli bir şey değildir. Ama genellikle raporun okunabilirliğini artırmak için birçok sektörde yöneticiler satırların birbirinden ayrıştırılmasını talep ederler. Peki bunu nasıl yapacağız? Şu şekilde. Şimdi bu raporun, bu önümüzde gördüğümüz çalışmanın normalde ekrana geliş şekli bu şekilde iki satır. Ben e, siz görebilirsiniz diye fontları büyüttüm. Şimdilik iki sayfaya yayılmış durumda ama ben bunu tabii daha sonra bir sayfaya indireceğim. Zebra için şöyle bir tekniğimiz var. Her şeyden önce zebra iki satırı ilişkilendirdiği için veri sayısı e, ne kadarsa e, ona göre bir kopyalama işlemi gerçekleştireceksiniz. E, veri sayısı tek sayıyla bitiyorsa e, kopyalamayı e, çift yapacağınızdan bir satır boş olacak. E, nispeten şöyle yapalım. E, bir e, ve iki değerlerini veriyoruz ilk iki satıra. Daha sonra bu bir ve iki değerlerini seçip kontrol C ile aşağı doğru sürüklüyorum. Şimdi bakın burada yirmi sekiz R yazıyor. yirmi sekiz rows. Benim de verim çiftle bitiyor zaten. Çift sayıda verim var. otuz iki satır veya otuz satır olarak değerlendiriyoruz. Eğer bu otuz bir satır olsaydı benim şöyle bir kopyalama yapmam gerekecekti. E, çünkü kopyalamada e, ikişer ikişer gittiğim için tekli bir rakam yaparsam kopyalama gerçekleşmez. O yüzden yirmi sekizde durduruyorum ve Enter'a basıyorum.
Enter'a bastıktan sonra gördüğünüz gibi bir satırda bir, diğer satırda iki yazdı. Zebra sütununda filtre uyguluyorum ve ikiyi seçiyorum sadece. ikiyi seçtikten sonra satırım benim daha da ileriye gidebilir ama ben örnek olsun diye kısa tuttum. Ee, sütunlarım daha da ileriye gidebilir. Gördüğünüz gibi bütün e, satırları Kontrol Shift aşağı ok tuşuna basarak seçtim. Ve renklendirme olarak şöyle açık sarı bir renk seçeceğim. Yazıcının farklı bir punto vurabileceği şekilde. Tekrardan filtreyi açtığımda şu şekilde zebra bir görüntü elde edildi arkadaşlar. Kontrol P yaptığımda e, rapor e, daha dikkatli çalışılabilecek hale geldi. Burada zebra sütununu daha sonra kaldırabilirsiniz, gizleyebilirsiniz. Gizledikten sonra fontu küçültüp şöyle on sekiz puntoya küçülttüğümde bakın rapor tam bir sayfaya denk geldi. Kontrol P yaptığımda e, eğer bir envanter çalışması yapıyorsanız özellikle e, stokları, miktarlarını e, bir, bir personel, bir çalışan el terminali girerken siz de ikinci bir kontrol olarak e, kağıt üzerine rakamları yazıyorsanız burada göz kayması, satır kaydırması yapmamak için bu şekilde e, zebra tekniğiyle satırlarınızı biçimlendirebilirsiniz. E, bu zebra çalışması için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. E, bu videomu beğendiyseniz e, like atmanızı, hatta güzel yorumlarınızı bekliyorum. E, bu ve buna benzer e, finansal işlemlerde, stok işlemlerinde, depo işlemlerinde, e, Excel'de e, ne gibi teknikler kullanılarak işlerimizi daha kolay hallederiz şeklinde videolar çekebilmem için lütfen kanalıma abone olun ve e, beğenmeyi unutmayın. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar herkese.